Donan bal doğal mıdır, değil midir? İlk hasat aldığımızda balın rengi şu şekilde olur. Akıcı ve rengi açık, şeffaf. Havalar soğudu. Bal donmaya başladığı zaman bakın böyle bu şekilde irmik irmik gibi hem akıcıdır ama de kesik kesik. Oysa ki bu bal kendini havalar soğuduğundan dolayı korumaya alıyor. Biraz daha ilerler. Aynı tereyağı gibi bakın kaşık zor giriyor bakın. Bal kendini koruyordur. Bu bal kötülüğünden değil doğallığından, saflığından, şeker, glikoz buna benzer herhangi bir katkı maddesi katılmadığının en büyük işaretidir. Şurada tenekeye koyduğumuz hali. Bunu bir kardeşimiz baksa bu bal şekerledi der. Değil aslında. Şundan aldım. Tam donmuştan aldım. Biraz tenekeden aldım. Biraz da donmaya başlamıştan aldım. Hepsini eriteceğiz. Aşağıya bak dökülen bal ne yapıyor? Bak davul davul köpürüyor. Şekerli bal olmuş olsa bu yanardı, kararırdı. Bak şimdi bu doğal olduğu için bembeyaz köpük köpük köpürüyor. Suyun içerisinde enzimler ölmeden bal bu şekilde doğal haliyle eriyecek. Yarısı erimiş, yarısı şu anda erimek üzere. Bu tenekeyi biz donudu, pastörize yaptık. 45 santigrat derecede pastörize yapıyoruz. 45 derecenin üstündeki yüksek ısıda pastörize yaparsanız içerisindeki enzimler ölür. Şimdi biz bunu 45 derecede pastörize yaptık. Akıcılığına bakalım. Görüyorsunuz değil mi balın rengini? Aynı tenekedeki donmuş balın pastörize olmuş hali. Tıpkı arıdan sanki yeni alınmış gibi. Bunun tadında, kokusunda, renginde hiçbir değişiklik olmaz Allah'ın izniyle.